Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün takipçimle beraber PES oynuyoruz. Geçenki DS attığım takipçimle atıyoruz. Yorumlara bir tane daha takipçim şey yazmış. Ben de PES vs'si gel diye. Onunla da atacağım, merak etmeyin. Takipçim bir ses verir misiniz? <laughs> Heh, verdi. İnşallah sesi geliyordur. Gelmiyorsa video kötü çıkabilir ama neyse, bu videoyu her şekilde yollayacağım. Benim kadrom bu şekilde. Zaten bu oyunda benim oynamıyorum fazla yani. Kadrom pek iyi olmayabilir. Yüksek zaten kaybedeceğim. Arkadaşımın kadroyu da göstereyim. Böyle 3000 onun bayağı yüksek. Böyle bir kadrosu var. O beni yenecek yüksek ihtimalle ama eğlencesine girdik şu an. İsmail hazır ver. Daha bugün yükledim PES'i yani uzun süredir girmiyorum. Fark yemezsek 3 yıldır. Evet, 3 yıldır oynuyor. Ben 3 yıldır girmiyorum diye anladım. Yani şu an arkadaşlar diyorum ama yani nasıl diyeyim, izleyen yok ya. Hep yani yakın arkadaşlar izliyor. Neyse. Bunu izleyen bir kişi varsa lütfen yorumlara belirtsin ya. Bir destek olun lütfen. Hayır Esat İsmail, benim kontroller saçma kontrol. Gözükmüyor. Kontrollerim gözükmüyor. Nasıl yapacağım? Dur burayı ben bu videoyu da durdurayım. Evet arkadaşlar, hemen bir fiber hızlı düzelttik. Bakalım, evet düzeldi. Şimdi hadi bismillah. Oyunda ufakından takılmalar olabilir ve of, Marquinhos helal. Şimdi Neymar Junior. Neymar Junior demişken aklıma müthiş bir espri geldi. Neymar Junior, Neymar Big. <laughs> Hani anladınız mı dostlar espriyi? Neymar Junior, Neymar Big. At abi böyle direkt fark etmez. Abo. Hani anladınız dostlar değil mi espriyi? Anlayanlar yorumlara yazsın. Marquinhos'tan füze.
Neyse maç 15 dakikalık açtık. Arkadaşlar havalar da bayağı sıcak iyice ya. Okulların açılmasına az kaldı. Vallahi okullar açınca ne yapacağım hiç bilmiyorum. Çünkü yurtta kalıyorum ben. Yurtta kaldığımdan dolayı videolar nasıl olacak? Ne olacak? Bilmiyorum. Hadi la okulları bitiremiyoruz ha. Aynı Fener'im ha. Takip edelim. Vallahi Feyenoord'u yenip Kocaeli neyi yenemiyor? Göztepe'yi yenemiyor adamlar. Hiç anlayamadım. Ben de Fenerliyim bu arada arkadaşlar. Fenerliyim. Ve galiba golümüzü yedik. Gol sevinci yaşıyor Messi. Yani ilk maçımızı berabere kalmamız çok kötü oldu Fener tarafından. Neyse artık yapacak bir şey yok. Benfica'yı da deplasmanda yenmek ne bileyim çok zor. Yani hayırlısı diyelim, hayırlısı. İkinci bak direkt giriyoruz ya. Direkt yiyoruz ya ikinci golü. Biraz seyir zevki yaşatmak lazım insanlara. Diyorum zaten. PES'i ben oynayan biri değilim zaten. İstek üzerine oynuyorum. Boş Guardiola. Ah. Evet vur. Hakimi. Hakimi demişken kardeşim aklıma bir espri geldi kardeşim. Hemen söyleyeyim. Hakimi savcıcı. Anladınız mı dostlar? Ya da şöyle diyebiliriz. Hakimi avukati. Hani anladınız mı dostlar espri? İsmail'cim anladın mı? <laughs> Bir de İsmail var yanımda. <laughs> İsmail var yanımda bir de. Takipçimin ismi İsmail. Ben pompa. Hadi vur. Abav.
Şimdi Hakimi Instagram'ını mı bırakayım? Kızlar yazabilir. İsmail'in Instagram'ı aşağıda olacak. Değil mi? Gol olmadı zaten. O gol olmaz oğlum. Yeah. Çok riskli paslar. Hakimi'den bir hata. Out'a. Allah Allah. Bir saniye bir tane uzaktan bir gol video, uzaktan bir gol atsam da başlık çıksa 45 metreden. Oha diyorum artık. Kaleciyi açtım yanlış. Açık kaleciyi affetmiyor İsmail'in Messi'sini. Oradan gördü. Ah be. Benim Messi gariban çünkü, değil mi? Beleş Messi benimki. Hadi lan al artık. Vallahi malım ya. Hayır. Nasıl geçti oradan? Neyse. Yüksek ihtimalle tek yarı 15 dakika. İsmail 8 dakika oldu kaydın başlayalı. Tek, tek yarı 15 dakikaysa video çok uzun. Kim izleyecek 30 dakika lan? Allah kahretmesin. Maçın neyini kesim gereksiz. Rasul'e de gay bir tane ya. Aman ha. Hiç sevmem Rasul'leri zaten. Hadi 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 hadi. Heh. Bu maç çok uzun sürecek ya. Ne yapacağım? İki ama çok güzel sohbet döndü. <laughs> Maç çok uzun ya.
Neyse hocam, hatalı paslardan sonra biz sohbetimize devam edelim. Lionel Messi, bak müthiş bir espri daha geliyor. İzleyin. Lionel Messi, Tiger Messi. Tigrel Messi. Anladınız mı arkadaşlar? 36 dakika. Oğlum ya bir de video çıksın diye yarım saat sürecek bir de aba Neymar Junior 45 metreden gol mü? Neyse. Bunun tek yarısını mı paylaşsam acaba? Rasul! Abi ya şundan yemememiz lazımdı ya. İki, iki parta bölelim. Hadi lan bir tane gariban mı? Allah Allah. Neyse ben bunu iki parta böleyim. İzlenmiyor zaten ya aman. Deva bak yoruma biri yazsın. Hiç bak tanımadım biri arkadaşlar. Video çok güzeldi. İkinci partı bugün direkt at desin atacağım. Hadi yani buraya kadar izleyen olmayacağından dolayı. Kay hadi. Şükür ya şöyle abim. 5-0 zaten bu. Bunun devamı 10-0'a gider. Ya kaymaktan başka şansımız yok İsmail'cim. Yeme. Helal. Asılı kaldı kaleci gördün. Ya. Biz bunu iki parta bölelim en iyisi. Bunun ikinci partını ne zaman atalım yorumlara yazın. Ya diyorum bak. Direkt biri yazsın. Çok sardı. İkinci partı direkt atın desin. Tamam. Neyse. Anında atacağım. Yani benim cami internet olduğundan dolayı <laughs> anında gitmeyecek de birkaç beklemeli olacak. Fiber internetimiz yok maalesef.
Aha ilk yarı bitti. Arkadaşlar 24 dakika sürecek video, hiç bilemiyorum. İsmail bitsin mi bitmesin mi? Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Yani bu part 1, part 2'sini normal hiç yapmak istemeyen biriyim ben. Part 1, part 2 yapmam ama izlenme olmadığından dolayı, düştüğünden dolayı ben bunu burada keseceğim. Part 2'si istendiği an atacağım. Yoksa yarın atacağım part 2'sini. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olun. Videoya like atın. Bir de bir yorum atsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Hoşça kalın.